Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Marmara'da bu otuz sekiz level falan yapacağımız değişik bir serinin yedinci bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce de bir duyurum var. Yeni bir Discord kanalı açtık. Bu Discord kanalında da şu anda on adet elli ev kuponu çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler açıklama kısmında veya ben yorumlara sabitlerim. Bu Discord kanalındaki linke basıp buradan çekiliş bölümüne gelip sadece buradaki şu tike basmanız ve bu kadar, çekilişe katıldınız. İki kişiye verilecek bu arada beşer adetten. Her hafta bu app kuponu çekilişini yapmayı düşünüyorum bu arada. Her hafta bir onar adet elli app kuponu çekilişi yapmayı düşünüyorum. Bunun dışında Discord kanalında hem normal sohbet edebileceğiniz odalar olup hem de eğer ki bir item falan satıyorsanız, tabii ki sadece oyun içi arkadaşlar bunlar. Oyun içi itemlerinizi buraya yükleyip buradan satabilirsiniz veya item arıyorsanız burada item alıyorum kısmına gelip buradan aradığınız itemi yazıp satan arkadaşlar varsa onunla beraber bir ticaret döndürebilirsiniz. Çekilişler bu arada pazardan pazara doğru ilerleyecek. Neyse, lafı da fazla uzatmayayım. O zaman şimdi haydi videoya geçelim. yedi tane yabbi seksen yedi buçuk M'e alıyoruz arkadaşlar. Tanesi on iki buçuk M'e denk geliyor. Şu anda pazarda on dört M bunlar. Buradan da bir on on beş M karımız var. kırk altı tane gümüş okeyde dört won alıyorum. Buradan da bir yirmi otuz M karımız olur. Bunları zaten bir üç dört dakika içinde hepsini satmış olurum. Yine aynı arkadaştan bir tane de titan dioksit alıyorum. Bunu da elli M alıyorum. Bunu da yetmiş M'e satarız. Buradan da bir yirmi M karımız var. üç Efsun bir beşgen kalkan buldum. Şöyle artı dokuz elli M. Bunu alıyorum. Derken para yok. Şöyle pazarda da bayağı bir neredeyse kırk dokuz wonluk satışımız vardı. Şöyle çekelim abi kalkanı. Bunu ne kadarı satarım bilmiyorum. Olmadı. Diğer hesaplarda arttırma varsa tabii arttırmayı bedava olacak şekilde değil, parasını ya da bedava olacak şekilde. Lan benim hesabım değil mi? Arttırma atar bunu beş yüzünü yapar satarım abi. Bunu bir buçuğa falan yapıştırırız. on dört günlük şöyle bir tane bir kostüm alıyorum. yüz kırk M'e on beş ateşli. Bunu böyle bir iki won'a falan satarız. Buradan da bir altmış M kar. yirmi won'a bir altı parça item alıyorum. Şöyle bir bir K P beş kritikli bir tahta kolye. Şimşek tılsımı artı bir değişmelik. otuz böcekli bir karanlık tılsımı. Değişmelik bir karanlık tılsım. bir buçuk K P üç kritik var. Şöyle değişik bir ayakkabımız var. sekizde bayılması var. Bunu da satarız. Bir de otuz dört ortalama yedi karanlık artı dokuz zehirimiz var. Burayı yirmi won'a alıyorum. Bir buradan beş won karımız var. Aynı arkadaştan biraz daha itemlere bakacağım. Onlardan anlaşabilirsek onları da alacağım. Bir iki parça daha item alıyorum. Yine aynı arkadaştan altmış dokuz S T R yedi ortalama artı bir de ateşin gücü olan bir kuşağımız var. Bir de otuz böcek yirmi beş karanlık üçte savunması olan bir tılsımımız var. Buradan da bir iki won falan karımız var. Hayrını görsün arkadaşlar. Bir arkadaştan da şöyle biraz bir item alıyoruz. Biraz beyaz kaplan, buz tılsım, buz tılsım seri gidecek itemler var. Buraya üç won veriyorum. Buradan da yaklaşık olarak bir bir won neredeyse karımız var. üç tane yeşil ejderha fasulyesini de yirmi beş M'den alıyorum. Buradan da bir sekiz dokuz M kar. Bir arkadaştan şöyle biraz bir itemler alacağız. Bunu bedavaya almıyoruz. Adam <laughs> direkt yanlışlıkla kabul etti.
yüz altmış M'e alacağız. iki won vereceğim ben şimdi arkadaşa. O da üstü yangı tamamlayacak. Buradan da bir otuz kırk M karımız var abi. elli beş M'e de buradaki itemleri alacağız. Buradan da bir on M falan karımız olur. Arkadaşımız da burada izliyormuş. Ona da buradan selam olsun. Ayrını görsün. Pazarda yirmi beş won dokuz yüz on sekiz M'lik bir satışımız olmuş. Yani neredeyse otuz dört won. Neredeyse değil, direkt otuz dört won. Böyle bu parayı alıyorum. Bir arkadaştan dört tane metal alacağım. Tanesi dört won'dan. Şu anda metaller dört buçuk won'dan gidiyor. Bunları da bir yandan satarım. Zaten elimde biraz daha nakit var. Çok zorlamaz diye düşünüyorum. Buradan da bir iki won kar. Bir arkadaşa da kötü ruh satacağım. Dönüşümü P mi yapıyormuş bilmiyorum. Bir şeye kadar okuyormuş. O okuyana kadar satacağım. Tanesi yirmi beş M'den. Hani buradaki kötü ruhlar falan da oradan satacak. Bu para da oradan gelecek. Bunları on yedi M'den falan toplamıştım. Güzel karımız olacak. Bir arkadaştan şöyle biraz bir item alıyorum. dört buçuk won'a alıyorum burayı. Zaten şu cennetin yüzü kolye artı demircinin el kitabı üç buçuk won yapıyor. Burada yüz yirmilik mavi şebnem falan da var. Bir tane de şöyle yeşil parça da aldık. Valla burada ne kadar karım var inanın düşünmedim. Arkadaş <laughs> biraz daha item falan veriyor. Gece cedisi de verdi. Bunları anlaşmamıştık <laughs> aslında da tam iyi iyi veriyorsa alırım. Valla alırım, affetmem. Kaç em verdi konuda çok bilmesem de sanırsam şöyle elli oldu ama. Ya buradan tahmin ediyorum bir buçuk iki won karımız vardır bence. Ha, bir tane de artılı hatıra veriyor üç tane. Sağ olsun arkadaşa da. Buradan güzel karımız var. on dokuz emiş bir tane kuşak alıyorum. yüz seksen eme dümdüz zaten. Bunu iki yüz yirmi eme falan sat skill atacak bak. Sezdim ama. Sezdim de bir şey yapamadık. Neyse ben arkadaştan bir önem daha alayım. Buradan bir otuz kırk em karımız var. Agalar bayağıdır bir kuşak arıyordum. Gerek camdan gerek aşağıdan P M olarak yazarak falan. Hani biraz da kuşak piyasasına bayağıdır da bakıyordum. Ne kadar ne olur falan bilgileneyim diye. Size şöyle bir kuşak piyasasını göstermek istiyorum. Abi normalde şunu istiyordum ben. Çift yarılı art dokuz Anka'ya emdirilmiş bir kuşak istiyordum. Bu kuşaklar ne kadar size şöyle göstereyim abi bak. Bu kırk beş won civarlarında falan hiç yok. En yakın ne var bak bu sayfada yok. En yakın şu var. elli sekiz won'a çift yarılı. Diğer yan efsunları boş bu var. Bir de elli dokuz won'a bu var. Yine çift yarılı bir delici bir kritiği falan var. Yani delici fullemeyeceğimiz için çok aman aman bir şey etkilemez bizi zaten bu bir delici. Şöyle bir şey düşündüm. Şimdi elli dokuz won bunu alacağıma tek yarılı art dokuz Anka'ya yemdirilmiş diğer kuşaklara bir bakayım dedim. Hani iki yarımız az olsun. Ne kadar fark oynuyor diye baktım. Bak şöyle artı sekiz Anka'ya yemdirilmiş var yirmi dokuz won'a falan ama biz artı dokuz istiyoruz. O S T R'den kısamam ben. Hani yüz elli S T R olsa çift yarı olsa neyse. Yine alırdım. Olabilirdi yani en azından. Ama bak şöyle bir kuşak buldum. yüz altmış dört S T R artı dokuz Anka'ya yemdirilmiş. Tek yarı yani üç yarımız var. iki yarı azalacak. Bunun yanında bir çevikliği var. Bir de delicisi var. Bu çeviklik de bize ortalama altı S T R falan verecek. Bunu alma kararı aldım. Çünkü hani arada yirmi beş otuz won gibi bir şey oynuyor ki bizim daha hani itemleri dizmemişken bu yirmi beş otuz won'a iki yarıdan daha fazla şey alabiliriz. Bunu düşün. Ha, el değiştiririz falan filan. Ya onlara bakarız tabii ki de. Ama bu bizim işimizi çok görür diye düşündüm. Arkadaşa yazdım hani böyle biraz indirim indirim falan yapar mı diye de açık değildi. Hatta dur bir daha yazayım. Aynen açık değil. Ha bunu uygun gördüm. Şöyle biraz daha hani piyasaya falan baktım. Böyle acaba dört yarılı olan olan falan var mı? Onlar da yok. Şöyle bir şey var bir otuz dört won'a.
Bunda buzun gücü muzun gücü vardı ama pazar da yanımdaymış. Bu işimize gelmez abi. Bize çeviklik lazım. Ben bu kuşağı çekiyorum. Şöyle aa dur pardon, <laughs> pazardan parayı alacaktık. Dur onu da unuttum. Pazarda da yirmi iki wonluk neredeyse satışımız olmuş. Bu parayı da alalım. Hani bu kuşak daha iyi gibime geldi. Şu anlık bizi gör daha simya falan dizmediğimiz için simyaları girişeceğiz bundan sonra. Bu parayı oraya harcarız biraz daha. Şöyle üç yarı yüz altmış dört S T R otuz iki won'a hayırlı uğurlu olsun abi kuşağımız. Bundan sonra bu kuşaktayız. Şu kuşağımız vardı bizim öyle şekil olarak taktım. Bunu da satarız ama bu kuşak da gerçekten bu arada hiç de güzel durmuyormuş ya abi. Şu kuşağın havası daha bir başka sanki ya. Artık şekli bir süre bırakacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunun bir hasarını merak ediyorum. Bir hasar testine geçelim o zaman ya. Geldim abi, şöyle yine savaşçıyı getirdim bizim. Bak ilk kuşaksız vuracağım. Şu anda kaç vuruyoruz buna bir bakalım. Şöyle vurdum. üç nokta iki gördük. Bir tur daha vuralım. Tam hasarı görelim. üç nokta üç, üç nokta iki, üç nokta üç vuruyoruz. Bir de şöyle kuşağı takalım. Bak bayağı bir S T R falan verdi. Bu arada şu statüyü de Dex'e değil S P verin demişsiniz. Onu vereceğim. Bir değiştirme alıp onu vereceğim. Onun da hasarını deneriz. Şu an direkt V S'ye girişmediğimiz için almadım. De app'im yok. Öyle bir sıkıntımız var. Sıfır app var tam <laughs> olarak. Ondan girişmedim. Abi şöyle üç nokta iki, üç nokta üç vuruyorduk. Bununla kaç vuracağız? dört buçuğa çıktı. Güzel. Daha petmet falan hiçbir şey yok. Fena değil bak dört buçuk. Böyle bir tur daha yapıştırdım. dört nokta iki. Yani bir bir buçuk K arası arttırdı diyebiliriz ya ortalama. Ki gayet güzel hasar bence. Aa dur dur bak. Nesle Market'e niye bilmiyorum bedava pet vermişler. Lan dur şunu da alayım, bunu da deneyelim. üç günlük beleş pet vermişlerdi. Bunu çağırınca kaçı çıkıyor abi hasarımız? dört nokta sekiz. Statüyü S P'ye versek beş K'ları görürüz herhalde. Vurdum yine dört nokta dokuz gibi. Tamam ya, fena değil abi. bir buçuk K direkt hasarımız arttı, bir bir buçuk K. Gayet güzel. Hayırlı olsun kuşağımız. Bundan sonraki hedefim de Mitsi Yakut. Çift dört S T R bir Yakut alacağım. Sonra Safir, Elmas, Yeşim falan filan öyle Mitsi sete doğru gideceğiz. Yavaş yavaş tamamlıyoruz. Önemli bir parçayı tamamladık. Bundan sonra en önemlisi bizim için Yakut olacak. En pahalısı. Yakut'tan sonrası bir tık daha rahat. Bu arada son şunu da söyleyeyim. Çok uzattım da. Önceki bölümde hani bu yardım olayı falan postadan mostadan item gelince alayım mı demiştim. Yani yüzde doksanlık bir kısım al demiş. Hiç beklemiyordum. Normalde böyle şeyleri YouTube'a sorunca yüzde doksanlık kısım alma der. Al demişsiniz. E tamam ben de alırım aga gelirse yani. <laughs> Şaşırdım gerçekten. Yardım falan gelirse de alırız. Ha, yanlış anlamayın, burada item falan istemiyorum bu arada. Bir ona bir tane şöyle bir zırh alacağım. Art dört taşlı, on beş şimşek, on beş rüzgar, art dokuz ölümcül. Bunu bir buçuk iki won'a satarız. Güzel karımız var. üç won seksen beş ama şöyle bir tane manu yansıtmalı domuz buldum. altı buçuk günü var. Abi şöyle fiyatlarını bir göstereyim. Yani ortalama olarak beş won'a falan yakın bunlar. Buradan bir yetmiş beş seksenim karımız olur. üç won'a şöyle biraz bir itemler alacağız. Bir pet kitabı sandığı, bir alev, bir tane de şöyle ayakkabımız var. Ya bu ayakkabıyı beğendim. H P on beş kılıç, on beş bıçağı var. Yanında yirmi de X P bonusu var. Hani en kötü ihtimalle ben bunu kendim V S'de bile kullanabilirim.
Öyle yanda hani şimdilik durur çünkü daha ilk hasar olan itemleri yapacağımız için savunmalıkları dizene kadar bu bize durur. Tabi satmayı deneyeceğim. Böyle iki üç won'a falan atacağım, bu satılır diye de düşünüyorum açıkçası. Şu andaki itemler zaten yüz yetmiş yüz yetmiş beş M falan yapıyor. Yani ortalama yüz yirmi yüz otuz M'de bunu almış olduk. Bence gayet karlı. Abi tam pazar kurup çıkacaktım. Şöyle hiç yoktan en azından bir iki M daha bile gelse kardır diyerek şöyle üç tane toplam yan bir daha aldım. Buradan da bir altı M kar ederiz ya. Agalar şöyle iki parça bir item alacağız. Bir tane ejderha alevi alacağız. Bir de şöyle on yeri sekiz güç artı dokuz beşgen kalkan alacağız. O da izliyormuş arkadaşlar, ona buradan selam olsun. Valla bunu ticaret için aldım. Ne kadarı gideceğini çok bilmiyorum. Piyasada da çok bir benzerini göremedim. Hani böyle altı yedilisi falan ekli bir şey vardı. Onun da yarısı çoğalıyordu. Ona göre bunu değerlendiremezdim. Hani en kötü ihtimalle idarelik olarak şimdilik kendimiz kullanırız. Bize bunun çelikçisi lazım. Valla atacağım bir fiyatlardan da biraz yüksekten atarım. Düşürürüm gitgide diye düşünüyorum. Kaçtan atacağım inanın ben de bilmiyorum ama yapıştıracağım pazara. Buradan güzel bir karımız vardır diye düşünüyorum. Abi paramızın son damlasıyla bir şey alacağız. Ya burada bir riske girmek istiyorum. Şöyle otuz böcek, yirmi beş karanlık, üç de savunmalı olan artı bir bir ateş tılsımımız var. on iki on altmış M. İnanın ne kadar gideceği hakkında en ufak bir fikrim yok. yüz yetmiş altı K paramız kaldı. Pazardan aldım bu arada kalan parayı. Pazarı kurarken bir şeyler satılmıştı. Hatta yirmi altı M'lik daha bir satış olmuş. Pazarı kurarken her şey satılıyor. Vallahi bunu deneyeceğim bir on beş on altıdan satmayı. İçimden bir ses kar edeceğim dediği işini aldım. İnşallah da kar ederiz bakalım. Pazarda kırk won gibi bir satışımız olmuştu. Ben de biraz bir safir topladım. Şöyle elimde on altı tane antika safir var. Buraya on sekiz buçuk won gibi bir para verdim. Buradan eğer ki iki mitsi çıkarırsak kârdayız. Ya abi tek mitsi çıksa bile bana savaşçı ninja Sura veya savaşçı ninja Lycan verirse takarım. Direkt söylüyorum. Affetmem. Şöyle ilkini efsanevi atarak başlıyorum. İlkini yaktık. Bir tur daha vurdum. Aha bu da yandı. Bir tur daha vur- Ne oluyor lan? Kendine gel ya. Hop. Aha bu da yandı. Sen geçti. Bu da yan. Oo biz batıyoruz. İkinci efsanevi, üçüncü efsanevi, dördüncü efsanevi, beşinci efsanevi. İşler biraz sıkıntıda. Burada tekte geçirirsek biraz bir rahatlarız. Tekte geçirmemiz lazım. Hadi oğlum be. Geçirir misin ilkinde? Şöyle vurdum. Oo ilkini yaktık. Bir tur daha yapıştırdım. Bir mitsi. İkinciyi yapıştırdım. Aha ikinci de bitsi. Oh tamam. Tamam son anda toparladık. Şöyle efsunlarına bakıyorum. Savaşçı Sura Şaman altı efsun gelmiş ama güzel değil. İkinciye baktım. Çift savaşçı Lycan. Bu da işimize gelmiyor. Bunlar pek satılacak efsun değil. Bilerek bu arada parlağa denemiyorum. Çünkü şu anda şöyle bir piyasa var. Bu mitsiler on won. Bu ikisi yirmi won ediyor. Eğer ki ben bunu parlağa geçirirsem yirmi bir won. Bir won kar içinde hiç uğraşmıyorum. Buradan temizinden bir buçuk, iki buçuk falan bir won gibi bir karımız var. Gayet güzel. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.